Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karnabahar kızartması yapacağım. Malzemelerim: bir büyük boy karnabaharın yarısını şöyle küçük küçük doğradım ve yıkadım. iki yumurta, bir su bardağı un, bir su bardağı süt, tuz, kızartmak için sıvı yağ ve üzeri için sarımsaklı yoğurdumuz var. İlk başta karnabaharlarımızı haşlayacağız. Şimdi karnabaharlarımızı kaynar suya ekliyorum. Evet, şöyle bir kere karıştırıyorum. Karnabaharları çok pişirmeyeceğiz. Evet, şimdi pişmeye bırakıyorum. Karnabaharlarımız haşlanırken biz de sosunu hazırlayalım. Bir su bardağı süt, iki yumurtamızı koyuyorum. Biraz tuz ekliyorum. Şöyle tatlı kaşığının yarısı kadar. Evet, şimdi bu malzemeleri biraz çırpalım. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekliyorum. Yavaş yavaş unumuzu ekliyorum. Topak topak olmaması için yavaş yavaş ekleyelim unlarımızı. Evet arkadaşlar, sosumuz da hazır. Karnabaharlarımız da hazır olunca kızartacağız. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımız haşlandı. Süzdük, biraz soğuttuk. E, sosumuz da hazır. Tavamızı ocağa koyduk. Ocağımızın altını açtık. Şimdi sıvı yağımızı ekliyorum kızartmak için. Şimdi yağımızı kızdırıyoruz. Evet, yağımız ısındı. Şöyle bir maşa yardımıyla karnabaharımızı alıyoruz. Sosumuza batırıyoruz. Hepsini bu şekilde yapalım. Birkaç tane koydum. Karıştırdım sosa. Şimdi alıyorum, tavamıza koyuyorum.
Arada çevirelim. Bakın şöyle kızarmış. Kızarmış olanları çevirelim. Evet, kızaranları alıyorum. Bakın şöyle kızaranları alıyorum. Bir tabağımıza kağıt havlu serdim. Yağını çekmesi için kağıt havlu üzerine koyuyorum. Hepsini bu şekilde pişirip servis yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımızı kızarttık. Şimdi sarımsaklı yoğurt gezdireceğim üstüne. Tabi tercih meselesi, isterseniz bu şekilde de yiyebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt çok yakışıyor. Ben şöyle biraz üzerine gezdireceğim sarımsaklı yoğurdumdan. Sarımsak sevmiyorsanız sade yoğurt da kullanabilirsiniz. Evet. Üzerine pul biber döküyorum. Evet arkadaşlar, karnabahar kızartmamız hazır. Gayet lezzetli bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.